Beşiktaş, Süper Lig'de çıktığı son beş maçta şu sonuçları aldı: Beşiktaş iki ila üç Fenerbahçe Kasımpaşa bir ila bir Beşiktaş Konyaspor sıfır ila iki Beşiktaş Beşiktaş bir ila iki Gençler Birliği Galatasaray bir ila bir Beşiktaş. Siyah Beyazlılar, altı sezondur Süper Lig'in on bir haftasında oynadığı maçları kaybediyor. Fenerbahçe derbisinde de bu kötü istatistik devam etti. on iki puan geride Kartal çok uzun bir süredir şampiyonluk yarışlarına erken havlu atıyor. Yeni sezonda on bir hafta geride kaldı. Galatasaray yirmi dokuz puanla zirvede yer alıyor. Beşiktaş ise ezeli rakibinin on iki puan gerisinde ve yedi basamakta. Gaziantep F K, Göztepe, Samsunspor ve Trabzonspor, siyah beyazlıları geçti. Hemen hemen her bölge Beşiktaş'ın toparlanması için en az iki ila üç transfer dönemine ihtiyaç duyduğu konuşuluyor. Mevcut kadroda hemen hemen her bölgeye takviye yapılması gerek. Üstelik buradaki sıkıntı sadece transfer dönemi sayısıyla ilgili değil. Beşiktaş'ın bundan sonra takviyeler konusunda hata şansı sıfır. Yapılan her hatada doğal olarak ihtiyaç duyulan transfer dönemleri de artacak.